Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi kağıdı keserek bir heykel çalışması yapıyorum. Şu anda son dönemde kağıttan, mukavvadan heykeller bayağı bir yükselişe geçti. Çağdaş sanatta tabii ki. Şimdi ben de kendi yaptığımı size göstereyim. Bakın böyle kalıplar internette hazır oluyor zaten. Böyle şeyden kestim. Benim kartonlarım vardı, böyle renkli kartonlarım vardı. Bunlardan kestim. Böyle maket bıçağıyla kestim. Aslında kesme bıçağım da vardı. Şimdi bu zürafayı elde ettim. Bu şu anda ayakta duruyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle 3 boyutlu olarak ayakta durabiliyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Böyle ayaklarını ayrıca takıyorsunuz. Gövdesi 2 boyutlu olsa da ayaklarını da ayrıca taktığınız zaman 3 boyutlu ve ayakta durabilecek düzeye erişiyor. Bunlardan çeşitli şeyler var. Yengeç, ahtapot falan, onlardan da yapmayı düşünüyorum. Bence hoş bir çalışma oluyor. Siz ne dersiniz acaba? Arkadaşlar son aldığım bazı kitaplar var. Anlatmak istiyorum. Daha önce Elif Batuman'ın bir kitabını almıştım. İdiot'tu. Çok severek okumuştum. Bu sefer D&R'da bu kitabı gördüm. Yine Elif Batuman'ın çıkardığı Either Or diye. Yine o okuldaki günlerini anlattığı, Harvard'daki günlerini anlattığı bir kitap. Çok seveceksiniz bence. Sanatla ilgili bir kitap da Claude Monet. Bu da fiyatı çok uygun bir kitaptı. 500 TL'ye falan geliyordu sanırım. Böyle içinde büyük baskı ve renkli resimler var. Bunlar renk çalışması için çok uygun. Claude Monet'in renkleri kullanması çok ilginç arkadaşlar. Yeşillerle morları bir arada çok uyumlu kullanıyor. Zaten onun rengi kullanırken rengi kabuklara ayırıyorum gibi bir söylemi de var. Burada hem Claude Monet'in hayatına dair bir yazılar var. Sırf resim değil, hem hayat hakkında bilgi ediniyorsunuz, hem resimleri hakkında bilgi ediniyorsunuz. Hem de resimlerini çalışma fırsatınız olabilir. Bakarak çalışabilirsiniz, renk etüdü yapabilirsiniz.
Arkadaşlar bayağı bir renk kattım. En son bu şekilde oldu. Zaten renkli yapmak istiyordum. Dışarı çıktık. Yürüyüş yapıyoruz. Fındığı çıkardım tabii ki. Akşamları yürüyüş yaparken artık ceket giyiyoruz. Kot pantolon falan giyiyoruz. Böyle bir hava var. Ama benim en sevdiğim havalar bunlar. Bugün kaçıncı kahvem bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı bir kahve içtim. Yeni bir şeye başladım. Vitamin, protein tozu gibi bir şey ama kolajen yazıyor üzerinde. Bezelye proteini varmış, kolajen varmış, magnezyum varmış, böyle mineraller var. O biraz midemi bulandırıyor. Sonrasında da kahveyle düzelmeye çalışıyorum. Sanırım bu yüzden oldu. Ama böyle şeyleri de kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Takviye almak gerekiyor. O yüzden devam ediyoruz kullanmaya. Evet arkadaşlar, şimdi şey yaptım. Monet kitabım vardı, size daha önce anlatmıştım. Burada en arkasında bir resim vardı. Burada Monet arkadaşlar saman balyalarını çalışmış. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Bunlar saman balyası. Böyle tarlada birikir birikir, sonra bunları böyle belli yerlere toparlarlar. Orada onları daha sonra alıp ayırırlar falan. Bu resmi çalıştım. Ben de böyle yaptım. Bendekinde biraz daha belli oluyor hangi renkleri kullandığı. Sarının yanında gölge olarak moru kullanıyor. Aşağı taraflarda turuncuyu, kırmızıyı kullanıyor. Gölgesinde sarıyı kullanıyor falan. O kadar değişik olmuş ki onun zamanında tabii Paris'te bunlar sonbahar salonuna falan katılıyorlar empresyonistlerle beraber. Orada görenler bir yandan şok oluyorlar. İşte saman balyası ne kadar sıradan bir nesne ya da bayağı bir nesneyi ne kadar güzel yorumladığını falan düşünüyorlar ve bu resimlerden Monet birkaç tane de satıyor arkadaşlar. Burada şuna değinmek istiyorum. Renk kullanımının ne kadar önemli olduğuna, sıradan nesneleri nasıl sanatçıların bu şekilde özelleştirebildiğini anlatmak istedim. Tabii ki ben pastel boyalarımla bunu yorumladım. Bakın şunlar.
Benimki de bence fena olmamış. Böyle ikisini yan yana tutalım. Hangisi daha güzel? <laughs> Ya ben Monet'ninkini şu anda study olarak çalıştım yani. Hani böyle etüt ederiz ya, çalışırız birilerine. Bu renkleri biraz daha anlamak için çalıştım. Bakalım ilerideki tablolarımda da belki bu şekilde kullanırım ama yeşille moru bir arada kullanmayı çok istiyorum gerçekten. Şimdi düşük ışıktaki çekimi ayarladım. Bunun farkını görmek için bakalım daha mı iyi oluyor yoksa daha mı kötü oluyor? Nasıl oluyor?
Merhaba arkadaşlar. Bugün şeye gidiyorum. Tersane İstanbul'a gidiyorum. Contemporary'de biraz çekim yapacağız. Bakalım orada nasıl sanatçılar var, nasıl eserler var. Orada belki röportaj bile yapabiliriz arkadaşlar. Böyle tanıdığım ya da hani konuşmak isteyen bazı galericiler varsa onlarla belki biraz da konuşmalar yaparız. Şimdi güzel bir İstanbul günü, güneşli. Ben giyindim. Bu şekilde altımda beyaz etek var, uzun etek. Belki boydan da çekeriz.